Mehmet Büyükekşi Göksel Başkan'ı aradı. Göksel'cim buyur abi dedi. Çakar ve Cingöz bir araya gelirse tehlikeli bir oluşum olur. Mucizevi, kozmik kurtarışı bu.
Ne demek kozmik hocam?
Merih'in ne var bunda? Kime dokunuyor ne mutlu Türk'üm diyen lafı kimi kudurtur? Bir defa Montella'nın futbolculuk geçmişi iki tane Sergen'e. Sonra bu görüntü şöyle servis ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Mehmet Büyükekşi'ye yürü dedi. VAR kayıtlarında hakemlerin ne rezil kepaze olduklarını kendi beyanlarıyla gördük. Eğer Türk futbol kamuoyu, içinde de ben varım, 300 tane adam yine seni seçiyorsa Erden Timur bana göre aforoz edildi. Erden Timur'un tasfiyesi için birkaç majör neden olabilir. Net. Bir,
Hocam Çakar hoş geldin.
Aydın Cingöz. Dünyanın en güzel soyadı. Cingöz Aydın. Nasılsın?
Teşekkürler. Senin soy ismin de hocam sana çok uygun.
Çakar, sağ ol.
Çakar.
Çakar ve Cingöz. Çakar ve Cingöz bir araya gelirse tehlikeli bir oluşum oluyor.
Böyle yorum yapanlar var.
Evet.
Duyuyorum. Hocam şimdi bu hafta Çakar'da geniş bir listem var. Dilersen hemen listeyi şöyle hızlıca okuyayım. Ardından başlayayım. Sergen Yalçın, Mehmet Büyükekşi, Mert Günok, Merih Demiral, Depay, Avusturyalı taraftarlar. Efsane nedir? Fenerbahçe'de transferler ve Çağlar, Erden Timur ve Sinan Engin. Belki araya girip çıkanlar da olabilir. Mert'i mi alalım hocam Çakar'a? Mert'le başlayalım. Mert Günok'la.
Mert Günok.
Ne diyorsun hocam? O anı şöyle bir düşündüğünüz zaman
Tanrı'nın eli. Bu Mert Günok'un 90+5'teki mucizevi, kozmik kurtarışı beni 2000 yılında Kopenhag'a götürdü.
ne demek kozmik hocam?
Dünyada bazı şeyler açıklayamaz. Bu başarı, başarısızlık, form falan değil. Mert Günok dünyanın en büyük kalecisi falan değil. Mert Günok Gürcistan maçında komik bir gol yedi. <laughs> Direkt ayağı aradan top geçti ve yumuşak toptu.
Evet. Evet.
Yani Mert Günok bugün dünya çapında falan bir kaleci değil. Hatta Türkiye'nin bir numaralı, Türk milli takımının bir numaralı kalecisi olup olmadığı bile tartışılabilir. Lakin Mert Günok'un dün gece 90+5'te yere vurup seken topu kurtarması dolayısıyla bizi çeyrek finale çıkar. Çünkü o golü yeseydik uzatmada işimiz çok zordu.
Katılıyorum.
Yani yine eleyebilirdik ama penaltılar ama uzatma ama garantisi yok. Bu beni 2000 yılında Kopenhag'a götürdü. Yer Kopenhag. Uzatmanın son anı. Sağdan orta geliyor. Thierry Henry kalkıyor, havada asılı kalıyor. Kaleye 4 metre. Topu cepheden görüyor. Top çok sert gelmiyor. Havada. O anda kafayı vurduğu an Taffarel o topu mucizevi bir şekilde, kozmik de, mucizevi de, olağanüstü de, doğaüstü de, ne dersen de. Ben Allah'ın eli diyorum.
Allah'ın eli, Taffarel'i o topu kurtardı. Galatasaray UEFA şampiyonluğu geldi. Dün de Mert Günok Allah'ın eli topu kornere çeldirdi. Çeyrek final geldi.
Muazzam bir kurtarış hakikaten.
Evet.
Yani onun kariyeri açısından hocam.
Fakat tabii ama işte dün akşam sadece Mert Günok'u ön plana çıkartmak haksızlık olur. Merih, bir stoper oynayacaksın. İki tane gol atacaksın. Hele hele var ya attığı ikinci gol bir kafa vurucusu için, kafa golü için en zor gol. Niye? Olduğun yerden zıplıyorsun. Önünde izbandut gibi bir Avusturyalı, arkanda da ikisinin arasında tostsun. Onlardan en az 30 santim fazla yükseliyorsun. Topa vuruyorsun kafayı, çevirebiliyorsun topu ve gol oluyor. Bu ikinci gol korkunç zor bir goldü. Bunu da yaptı. Merih de kahraman. Kaan Ayhan bir milli takım oyuncusunun gol atmadan, gol kurtarmadan oynayabileceği maksimum seviyede futbol oynadı. Ferdi için söylenecek hiçbir şey yok. Rekor kırdı. 12.6 kilometreyle Avrupa Şampiyonası koşu rekoru. Her topu olumlu kullandı.
O nasıl bir güvendir değil mi hocam o?
Evet yani müthiş. Mert Müldür çok iyi oynadı. Yani kötü oynayan var mıydı? Yoktu.
Belki biraz Kenan abi.
Kenan birazcık sıkıntı yaşadı ama dün geceki zafer, dün geceki zaferdi. Bir en önemlisi şu.
Zafer midir hocam dün?
Şu var. Tamam, Avusturya bir Brezilya değil. Avusturya bir Almanya, İspanya değil ama Avusturya gruplardaki en formda takımların başında geliyordu İsviçre ile birlikte. Avusturya son 15 dakika hariç hiçbir zaman maçı domine edemedi. Tamam, son 10 dakika 15 dakika kabir azabı çekti Türkiye. Geçmedi bak. Evde oturuyorum.
Hakikaten öyleydi hocam.
10 dakika geçmedi. Geçmedi. Sağdan geliyorlar, dönen topları alıyorlar. Arkada bir siyahi oyuncu var. Bütün topları dağıtıyor. Oradan geliyor, araya oynuyorlar. Geçmedi. 10 dakika geçmedi. Fakat geçti. Bitti. Şimdi hedef Hollanda.
Bu arada Merih'in golü dedin ya hocam. Özellikle ikinci gol için. İlk golde tabii doğal olarak avantajı da oldu. Savunma büyük hata yaptı ama o iki pozisyonda da hocam ne olursa olsun orta kalitesine.
Tamam, ilk gol atılabilir.
Yani Arda'nın
Arda. Arda. Ya o Arda zaten sahaya bakıyorum. Yani hiç tanımasak Arda'yı falan. Bu ne derim ya? Çocuğu anaokulundan mı almışlar, getirmişler sahaya. Suratına bakıyorsun, tıfıl çocuk.
evet.
Fiziğine bakıyorsun, öyle şey gibi böyle çok atletik görünen bir adam değil. Mesela Maradona da kısaydı. Ama atletik görünürdü. Dolayısıyla dün gece Türkiye için içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı durumlarda güzel bir moral kaynağı oldu. 10 dakika içinde sokağa çıkıp baktım. Kimse yok sokaklarda. Evlerde herkes kabir azabı çekiyor. Geçmiyor dakikalar.
Ve nihayet bitti. Şimdi hedef Hollanda.
İhtiyacımız vardı hocam. Hollanda. Şimdi Merih Demirel'i alacağım hocam. Biliyorsunuz dün golden sonra ülkücü işareti yaptı. Basın toplantısında da soruldu.
Türk olduğum için çok gurur duyuyorum. O yüzden golden sonra onu iliklerime kadar hissettim. Öyle bir şey yapmak istedim. Çok da mutluyum yaptığımdan dolayı.
Merih'e vay sen bunu nasıl yaparsın diyenler var. Destekleyenler var. Sen bu işe nasıl bakıyorsun hocam?
Ben bu işe nasıl bakıyorum biliyor musun? Yaptığın olay dünyada ve Türkiye'de suç olarak algılanmayacaksa, insanların kanayan yarasını ortaya koymayacaksa yapılabilir. Örnek. İsrail takımı şeyde olsaydı Avrupa Futbol Şampiyonası.
Evet.
90 artıda bir İsrailli oyuncu golü atsaydı. Tutup İsrail'in mezalimini pohpohlayan bir hareket yapsaydı bunu şiddetle eleştirirdim. Ben değil, FIFA bile buna ceza verebilirdi. Veya Avusturyalı bir oyuncu atsaydı da herif Nazi olsaydı. Olabilir ya, sapıktır, Nazidir.
Evet.
Nazi işareti falan yapsaydı nasıl yapılıyor bilmiyorum. Hani böyle yapamaz da yani veya buradan bir şeyinden kolundaki Nazi dön.
Onu çıkarsaydı.
Derdim ki insanlık suçu işlemiş Hitler ve Nazileri sen burada zaten FIFA üzerine binerdi.
Ve zaten uluslararası bir suç.
Yapardı. Bir adam çıkar. Örnek mi? LGBT, ben LGBT'yi destekleyen bir adam değilim. Kimsenin homoluğunla, geyliğinle falan da uğraşacak halim yok. Bunu bile tolere edebilirim. Bana ne onun şeyin, kıçının kahyası mıyım der, geçer giderim işin içine. Dolayısıyla Merih'in Türklüğü ön plana çıkartan, Türk milliyetçini ön plana çıkartan, ne mutlu Türk'üm diyene diyen söylemlerini saygıyla karşılıyorum. Zaten ne mutlu Türk'üm diyene hepimiz diyoruz. Ben de dün akşam golü atsaydım şunu derdim. Bir Türk olduğum için çok gururluyum. Türkiye'yi çeyrek finale taşıdım. Golü ben atsaydım. Bana nasip oldu iki gol atmak derdim yani. Ne var bunda? Kime dokunuyor ne mutlu Türk'üm diyen lafı kimi kudurtur? <laughs> Avusturyalı olsa ne mutlu Avusturyalıyım diyecekti adam. Biz de ona saygı duyacaktık. Ne Avusturya'yı eleştiriyor, ne onları hakir görüyor. Nereye? Bak yapar yapar.
Hocam Çakar'a bir Sergen Yalçın almak istiyorum. Sergen Yalçın tanışırsınız herhalde. Tanıyorsunuz Sergen Yalçın'ı.
Bu jenerasyon çok iyi bir jenerasyon. Bu jenerasyon çok iyi bir jenerasyon. Hocam bunu böyle Montella'yla falan heba etmeyin bu çocukları. Yazık olur bu çocuklara.
Şimdi bak.
Sergen Yalçın kaybedenler arasında mıdır?
Hayır. Sergen Yalçın Türk futbol tarihinin Arda Güler ve Rıdvan Dilmen'le birlikte. Yani şu son 50 yılı alıyorum, 40 yıl.
Evet.
Sergen Yalçın, Rıdvan Dilmen ve Arda Güler. Bunlarda dünya çapında yıldız olma genetiği var. İkisi harap oldu. Rıdvan Dilmen yeteneğinde bir adam.
Ben hatırlamıyorum bu arada hocam.
Kimi?
Rıdvan Dilmen'i.
Tamam. Rıdvan da yeteneğinde. Yoksa oynadığı falan bir şey yok. Fenerbahçe'de kaç maç oynadı çıkar. Kaç yıl oynadı o da çıkar. Kaç gol attı o da çıkar. Öyle ahım şahım bir istatistiği yok Rıdvan'ın. Sergen'in de ahım şahım bir istatistiği yok Beşiktaş'ta. Tamam 100. yılda gol attı, Sergen attı, gol yüzü şampiyonluğu değil. Sergen kalitesinde bir adam şu anda Cristiano Ronaldo ile mukayese edilir durumda olması gerekiyordu. Rıdvan Dilmen'in şu anda çok çabuk bir forvet oyuncusu Shevchenko ile mukayese edilir bir hale, aşağı yukarı aynı yaş grubu olması gerekiyor. Ama ikisi de yeteneklerini ama sağlık sorunlarından, ama kişisel bilinçsizlikleri ve sorunsuzluklarından, tembelliklerinden, şanssızlıklarından veya kötü alışkanlıklarından. İkisi de hak ettikleri yerin yarısına bile gelemediler. Yani Rıdvan Dilmen ve Sergen Yalçın'ı bu genetiklerinde şu anda bu yaşadığı acı tecrübelerle 18 yaşına döndür. İkisi de dünyanın sayılı futbolcuları olabilecek Allah'ın verdiği yeteneklere sahipti Arda Güler gibi. Ben de Arda Güler'in bir Sergen Rıdvan gibi doğaüstü, insanüstü Allah'ın verdiği o mucizevi yetenekleri harap etmesini istemediğim için Arda Güler'e sürekli tavsiyede bulunuyorum.
Evet, evet. Dolayısıyla Sergen Yalçın burada kaybeden midir?
Şimdi Sergen, bu işin kardeşim futbolun bileni yok.
Öyle mi diyorsun hocam?
Futbolun bileni olsaydı Sergen'in, Rıdvan'ın, Johan Cruyff'ün, Maradona'nın, Messi'nin iddiadan trilyoner olmaları gerekiyor.
Hı.
Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Yani mesela ben kasaba giriyorum.
Doğru.
Abi bu hafta sen bilirsin abi, sen bu işin içindesin. Bu hafta Gaziantep Kayseri maçı ne olur diyor. Yani belli ki iddia oynayacak. Bilmem. Bilmem. Kimin aklına gelirdi Gürcistan takımının son 16'ya kalacağı? Kimin aklına gelirdi
Avusturya'nın bu grubu lider tamamlayacağı.
lider tamamlayacağı? Kim aklına gelirdi İsviçre'nin çeyrek final oynayacağı? Montella, Montella deyip geçme. Bir defa Montella'nın futbolculuk geçmişi iki tane Sergen eder.
Aa.
Kabiliyeti demiyorum. Sergen onun donunda sallar da ama Montella'nın yaptığı ortada futbolcu olarak. İtalya'da milli takımda ne yaptı? Şimdi Sergen ne yaptı? Montella ne yaptı? Hoca olarak kıyaslamıyorum. Hoca olarak Sergen'in Beşiktaş şampiyonluğu var. Saygı duyuyorum. Sergen'i de ayrıca çok severim. Bu işin bileni yok kardeşim. Kimin aklına gelirdi dün akşam bizim son 10 dakika dışında Avusturya'yı sahadan sileceğimiz? Avusturya iyi takımdı.
Net favori gösteriliyordu hocam.
Hayır, grubu lider bitirdi.
Hayır, bize karşı da hani biz 3 mü yeriz?
Favoriydi. Yani en az net ağır favori değildi.
İşte 2 mi yeriz?
Ağır favori değildi ama favoriydi. Yani maçtan önce bana sorsaydın sence turu kim geçecek? Duygularım, hislerim Türkiye der, mantığım Avusturya der. Kazanacak demiyorum. Turu geçecek. Ama uzatma, ama 120 dakika, ama seri penaltılarla. Dolayısıyla ben bu konuda Sergen'i eleştirmiyorum.
Yani Sergen dedi ki bu kazanamaz. Kazandı. Bu işin bileni yok diyorum ya. Bu işin bileni bir köpek. Bir köpek var ya topa böyle kafa vurup sepetlere falan düşüyor.
Ha, evet.
Veya bir tane ahtapot vardı. Paul mu ne? <laughs> Bu işi.
Paul. O da yine bir şampiyona. Dünya Kupası'nda mıydı çıkmıştı ortaya hocam o?
Ha, o öyle kestiler, kalamar yaptılar, yedik hep beraber.
<laughs> Afiyet olsun.
Devam ediyorum. <laughs> Devam ediyorum. Onun için Sergen'i eleştirmem. Sergen nasıl bir adam biliyor musun? Bana benzer bazı konularda.
Nasıl?
Düşündüğünü lang diye söyler. Düşündüğünü lang diye söyler. Şimdi tekrar Hollanda oynayacağız değil mi? Favori Avusturya'dan daha ağır olmakla Hollanda. Şu anda iddia oynayacak olsam
Hollanda mı?
Hollanda turu geçere oynarım.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki Hollanda turu geçecek.
Olacak.
Dün gece de Avusturya turu geçere oynardım. Dün gece de.
Hocam Mehmet Büyükekşi'yi alacağım Çakar'a. Geçen hafta Tayyip Erdoğan'la verdiği görüntü ki bence o organize edilmiş, servis edilmiş, çektirilmiş.
Mehmet Büyükekşi İstanbul'a geliyor.
Tabii geldi. Tayyip Erdoğan'ı Cuma çıkışı yakalıyor. Anadolu Ajansı 10 saniyelik bir görüntü servis etti. Görüşüyorlar. Bazı kulüpler destekliyorlar. Mehmet Büyükekşi aday olacak. Görüntü o. Hatta Galatasaray'ın da desteklediği konuşuluyor.
Mesela o olay anlatayım.
Adaylığını. Neler oluyor hocam? Ne diyorsun?
Anlatayım. Hayır, ben arkasını söyleyeyim.
Ayıp olmaz mı?
Mehmet Büyükekşi gruptan çıktıktan sonra Türkiye'de Tayyip Bey'e de Sayın Cumhurbaşkanımıza da yakın bir adamı araya koyarak muhtemelen bu Göksel Gümüş'le Başakşehir Spor Kulüp Başkanı hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın akrabası hanım tarafından öyle biliyorum.
Ben de öyle biliyorum.
Olacakları söyleyeyim. Mehmet Büyükekşi Göksel Başkan'ı aradı. Göksel'cim buyur abi dedi. Hazır yakalamışız. Şeyi geçmişiz, gruptan çıkmışız. Son 16'yı oynayacağız. Durumumuz iyi. Ben bir geleyim de beni Sayın Cumhurbaşkanı ile 10 dakika görüştür. Göksel Bey araştırdı. Cuma'ya Sayın Cumhurbaşkanımız nereye gidecek? Diyelim ki Selimiye Camii. Ya bilmiyorum veya Ankara'daki bir cami. Bilmiyorum nerede olduğunu bu cami. Cuma'ya nerede Sayın Cumhurbaşkanı gittiğini mi?
İstanbul'daydı abi.
İstanbul'da.
İstanbul'daydı.
Mehmet Büyükekşi uçağa biniyor.
Galiba Üsküdar'daki bir camide.
<laughs> Tamam. Zaten evi orası, mıntıka orası doğru.
Cami çıkışı.
Selimiye olabilir. Mehmet Büyükekşi geliyor. Göksel Başkan'la antant kalıyorlar. Cuma'ya günü Göksel Başkan diyor ki efendim federasyon başkanımız da burada. O zaten hazır bitmiştir orada. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki ooo başkan hoş geldin. Hayırdır nasıl hadi inşallah bakalım çeyrek finalde diyor. Bir 10 saniye 20 saniye görüntü veriyor çıkıyorlar. Sonra bu görüntü şöyle servis ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Mehmet Büyükekşi'ye yürü dedi. Şimdi bak ben buna da karşıyım. Üçüncü dünya ülkelerinde devlet başkanları ve cumhurbaşkanları bu tür işlerde kullanılmaya çalışıldığı gibi ihalelerde, başka işlerde de kullanılıyor. Bunu bizim spor medyasında da yapan çok adam var. Bunun başında da Rıdvan Dilmen gelir.
Bir şey konuşursun, yazar. Abi öyle konuşma Sayın Cumhurbaşkanı kızar. Abi öyle yapma Sayın Cumhurbaşkanı böyle istiyor filan. Bunlar son derece avam, Orta Doğu ülkelerinde olan, antidemokratik ve %90'ı yalan. Kolpa. Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi yok. İsmi kullanılıyor, ismi kullanılıyor. Tamam işte. Ya işte ne oluyor diyor. Bak o Göksel Bey değil mi o arkası, kafası arkası dönük?
Değil, iletişim başkanı hocam.
Ha tamam. Yani belki de Göksel Bey başka bir şey. 15 saniye.
Oraya girmez. Göksel Gümüş'te oraya girmez.
Ya tamam. Şimdi bak ne oluyor biliyor musun? Mehmet Büyükekşi bir görüntüyü verdi ya. Çıkıyor Almanya'ya gidiyor ve başlıyorlar. Hem eş dost vasıtasıyla hem de paralı basın mensupları vasıtasıyla Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Büyükekşi'ye yürü dedi. Bir dakika. Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Büyükekşi'ye yürü dese bile ben delege olarak Büyükekşi'ye oy vermek zorunda mıyım?
Değilsin.
Sayın Cumhurbaşkanımız Mehmet Büyükekşi'nin başkan olmasını istiyor diye ben Büyükekşi'ye oy vermek demokrasi böyle mi bir şey? Ha şu olur. Sayın Cumhurbaşkanı beni arar. Ahmetciğim der. Şu denenden dolayı hayatı şöyle bir şey yapabilir misin der. Ben de emrin olur derim. O başka bir konu. O başka bir konu. Burada bir defa Sayın Cumhurbaşkanı'nın ben Mehmet Büyükekşi'nin başkan olmasını istediğini düşünmüyorum. İstemediğini de düşünmüyorum. Bu konuda bilgim yok. Ama bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızda verilmiş bir görüntü maalesef ve maalesef Büyükekşi bunu kendine yontarak kullanıyor. Acı olan bu.
Abi ben daha iddialı bir şey söyleyeyim. Ben bu görüntüyü gördüm. Sadece Anadolu Ajansı'nda var bu görüntü.
Tamam, Anadolu Ajansı devlet hepsi kurulmuş önceden.
Başka hiçbir yerde bu görüntüyü göremedim.
Yok.
30 saniye bu servis ediliyor.
Yahu kardeşim anlamadım.
Şimdi bunu Mehmet Büyükekşi
Anadolu Ajansı muhabirine de diyorlar ki bu ayıp bir şey değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın federasyon başkanıyla ayaküstü 20 saniye 30 saniye cuma namazı çıkışı görüşmesi dünyanın her yerinde haberdir. Anadolu Ajansı'nı asla eleştirmiyorum. Ama bu görüşmeyi önceden bilmesi bir şeyin organizasyon ürünüdür. Bak bu da atla deve değil. Sayın Mehmet Büyükekşi aday olabilir. Demokratik bir toplumda yaşıyoruz. Mehmet Büyükekşi'nin Türkiye'deki en büyük muhalifi ben olmama rağmen. En eski muhalifi Ali Koçlar'dan önce. Ben Mehmet Büyükekşi şu bayloyu açıkla dediğim dakikada da Ali Koç ben Mehmet Büyükekşi'yi severim diyordu. Daha yeni 2-3 ay önce, 2-3 ay öncesine kadar böyleydi.
doğru.
Son 2 ayda ona karşı döndüler. 8 aydır, 10 aydır. Mahkeme kayıtlarına bakın. Savcılık şikayetlerine bakın. Tazminat davalarına bakın. Ceza en az 7-8 tane. Mehmet Büyükekşi ilk negatif bayrağı açmış kişi benim. Fakat şunu da söylüyorum. Mehmet Büyükekşi demokratik hakkıdır. O da diyor ki kendi, kardeşim Montella'yı ben getirdim. Takımımız bak çeyrek final oynuyor. Geçebiliriz, geçemeyebiliriz. Geçemesek de başarısız diyemem milli takıma. Çeyrek final oynamış bir milli takıma şu şartlarda başarısız oldular diyemem elenirlerse. Yarı final oynarlarsa yarı finalde istiyorsa 50-0 yenilsinler. Çok başarılıdır derim. Kimse bana Montella artık başarısız diyemez. Takımı gruptan çıkardı. Takımı çeyrek finale çıkarttı. Oyunculara bakıyorum. Sadece ona bakmam sonuçlara. Oyuncu ilişkilerine, topluma vermiş olduğu mesajlara, vücut diline bana göre Montella başarılı. Aksini söyleyenle de sabaha kadar gülerim. Sabaha kadar tartışırım. Neyi yanlış yaptı Montella? Tamam, Arda Güler'i ikinci maçta oynatabilirdi. Oynatmadı, belki dinlendirdi, problemi vardı, şuydu buydu. Yani Montella'nın elinde 2 tane Messi, 3 tane Ronaldo falan mı var? Sabit santraforun yok ya Cenk dışında.
Doğru.
Ama adam iyi kötü bu malzemeyle buralara kadar getirdi. Dolayısıyla Büyükekşi'nin aday olmasına faşizan bir yaklaşımla olamazsın demem. Fakat ben oy vermem. Ve fakat hangi yüzle başkanlığa tekrar aday oluyorsun derim, tıpkı Ali Koç'a dediğim gibi. Ali Koç 6 sene ağır başarısız bir dönemden sonra tekrar aday oluyor. Diyorum ki aday olmak demokratik hakkındır. Senin Fenerbahçe sevginden en ufak şüphem yok. Fenerbahçe'yi gram kullanmadığına da kişisel menfaati için eminim. Ama hangi yüzle Fenerbahçe başkanı oluyorsun dedim. Mehmet Büyükekşi'ye de. Hangi yüzle tekrar Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na aday oluyorsun? Senin zamanında her türlü rezillik oldu. Nedir bu rezillikler? Hakem dövüldü, sahadan insanlar çekildi. VAR kayıtlarında hakemlerin ne rezil kepaze olduklarını kendi beyanlarıyla gördük. Bütün bu rezillikler
Riyad'da uluslararası bir kriz neredeyse.
Riyad'da neredeyse Türkiye ile Suudi Arabistan'ı global bir diplomatik krize sokacakken direkten döndük.
Diplomatik.
Ülkemizin dışişlerinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Suudilerin soğukkanlı yaklaşımıyla bu iş izale edildi. Sıfırlan, nötralize edildi. Bütün bu rezilliklere imza atmış bir Futbol Federasyonu Başkanı'nın hangi yüzle Temmuz sonunda aday oluyorsun sorusuna hakkım var ama ben faşist değilim. Olamazsın diyemem. Olursun eğer Türk futbol kamuoyu içinde de ben varım. 300 tane adam. Yine seni seçiyorsa, seni seçenlere de yazıklar olsun. O zaman da seçiyorsa sayın başkansındır. Bu kadar basit.
Şu ama bu görüntü çirkin bir görüntü. Bu tezgah çirkin bir tezgah değil mi?
Dünyanın her yerinde var bu.
Böyle midir bu işler abi?
Dünyanın her yerinde var bu. Ben de istesem, bir işim varsa, ben öyle bir ahlaksız adam değilimdir ama.
Hani gideyim bir görüntü vereyim.
Ya bir böyle derim ki araya birilerini koyarım. Sayın bir cumaya giderim. Sayın Cumhurbaşkanım, o Ahmetçim ne haber der. Öpüşürüz de hatta. Ben sever beni, ben de onu severim insan olarak. Hiçbir lafım yok. Siyaseten konuşmuyorum. Çünkü niye? O benim futbol zamanlarında abimizdi. O Vefa Stadı'nın, Eyüp Stadı'nın o tozlu topraklı yerlerinde o top oynardı. Biz de yan hakemlik falan yapardık. Yancıydık biz. O top oynardı.
O yıllar 80'li yıllar. 70'li yılların sonu, 80'li yılların başı kabaca söylüyorum. Tam hatırlamıyorum. Benim en ilk başlarım üniversite talebeliğimde. Çıkarım gelirim. Sen dersin ki aa hocam Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuştum. Ahmet. Vallahi Sayın Cumhurbaşkanım benim şöyle olmamı istiyor. Halbuki bu konular konuşulmamıştır. Efendim nasılsınız? Saygılar. Ahmetciğim nasılsın? Nasıl işler? Sağlığın iyi mi? Teşekkür ederim. Siz de... Bitti. Ben bunu işte bunu yapıyorlar. Bu işte bunlardan biri. Ayrıyeten de şu var. Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Büyükekşi gördü. Bak der ki ya başkan tebrik ederim. Hadi bakalım hayırlısı. Sonuna kadar devam edelim. Var mı bir ihtiyaç? Ne olacak çeyrek final? Şimdi bu konuşmalar muhtemelen dün geceki Avusturya maçında. İnşallah Avusturya'yı geçersiniz filan demiştir.
Önce
O da inşallah efendim filan sağ olun efendim filan demiştir. Bu görüntü de çekilmiştir. Türkiye'ye servis edilmiştir. Bu kulüplere, delegelere ve futbol kamuoyuna mesaj. Sayın Cumhurbaşkanı arkamda. Bunlar 3. dünya ülkelerinde olacak şeyler. Velev ki Sayın Cumhurbaşkanı Büyükekşi'nin arkasında. Olabilir. Ne yani? Delegeler Büyükekşi'ye oy vermek zorunda mı?
hava bu.
Zorunda. Bak kardeşim, bu ülkede 20 sene Sayın Cumhurbaşkanı'nı birçok kişi kullandı.
Yaratılmaya çalışılan hava bu.
Medyacısı kullandı, iş adamı kullandı, sanatçısı kullandı, sporcusu kullandı. Bu kullanmaların %95'i kol payıdır. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir isteği varsa arar, açarsa veya ilan eder ya Sayın Cumhurbaşkanı öyle kıvırcık işlere girmez.
Arar söyler.
Çıkar grup konuşmasında. Der ki futbolla ilgili konuşmuyorum. Başka bir işle ilgili konuşuyorum. Bunu söyler. Sıkıntı şu. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bağımsız insanların bunu Rıdvan da yaptı, Büyükekşi de yaptı, sanayicisi de yaptı, iş adamı da yaptı, sanatçısı da yaptı. Tamam mı kardeşim? Film yönetmeni de yaptı. Alayı yaptı bunu. Sayın Cumhurbaşkanı konuşuyor, havadan sudan iyi misin, başarılar evladım diyor. Sağ olun efendim, saygılar, sevgiler diyorsun. Örnek, bu TRT'deki ihaleyi benim almamı istedi diyor. İhaleyi veren de korkuyor. Ulan bunun Cumhurbaşkanı'nda görüntüsü var. Ulan başımıza bir iş gel. Böyle bunlar ancak Orta Doğu'da, 3. Dünya ülkelerinde bunlar olmamalı. Ve bak şunu açık açık söylüyorum.
Ve diyorsun ki buyur abi.
Tekrar söylüyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın gönlündeki federasyon başkanına oy vermek zorunda değilim. Zaten böyle bir şey olsa bir samimiyetimiz vardı. Sayın Cumhurbaşkanı Ahmetciğim, ülkenin futbolun bekası için benim düşüncem şu. Sen ne düşünüyorsan ben zaten mesajı alırım. Bitmiştir orada olay. Tamam efendim biter o. O öteki belki ben ne kendimi kullandırırım ne de Sayın Cumhurbaşkanı'nın ismini bazı hokkabazların kullanmasına izin vermem.
Bir de şimdi Galatasaray'ın da desteğini aldığı konuşuluyor.
Şimdi bak ne olacak biliyor musun? Görünen o ki. Aydıncığım sen cin gibi adamsın. Zaten soyadın Cingöz.
Görünen o ki majör iki tane başkan adayı çıkacak. Biri Mehmet Büyükekşi. Hollanda maçını kaybetsek de kazansak da Mehmet Büyükekşi aday. Servet Yardımcı da aday. Ben de diyorum ki ikisi de aynı kravatın laciverdi. Yok aslında birbirlerinden farkı.
Çıkarlara göre tavır değişebilir.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Galatasaray'ınki
Uluslararası ilişkilerde dostluk yoktur. Ülke çıkarları vardır.
çıkarlar vardır.
Futbol Federasyonu Başkanlığı seçiminde ülke futbolunun menfaatini korumak yoktur. Kişisel kulüp çıkarları vardır.
Peki.
Bu kadar basit.
Hocam Çakar'a bir Erden Timur almak istiyorum. Birden böyle neredeyse yok oldu.
Erden Timur, söyleyeyim mi sana?
Biraz ortalık karışacak.
Erden Timur bana göre aforoz edildi. Fakat Erden Timur bir kere hayatımda bir 20 dakika falan çay içtik. Sohbeti keyif vermeyen, konuşma üslubu çok yavaş, benim de kulaklarda zor anladım. Fakat kalbinin temiz, hain bir adam olmadığını düşünüyorum. İyi bir iş adamı. Kötü bir insan diyemem Erden Timur için. İyi bir insan. Fakat lakin Erden Timur'un tasfiyesi için birkaç majör neden olabilir. Net. Bir, en masum neden. Bütün başarılarda Dursun Özbek'ten bile ön plana çıktığı için Dursun Özbek, yanındaki o Metin Öztürk, diğer idareciler ve Galatasaray'ın idarecilere çok yakın önde gelenleri bu adam nasıl en ön plana çıkar, bunu yiyelim dediler. Bunun birinci neden bu. İkinci nedeni söylüyorum. Ali Koç, İnan Kıraç vasıtasıyla derin Galatasaray'ın en babası Lord İnan Kıraç vasıtasıyla Erden Timur'u tasfiye ettirdi ki seneye Galatasaray'la perde arkasında, yer altında veya kapalı kapılar arkasında daha iyi mücadele edebilmek için. Bu ikinci neden. Üçüncü neden çok tehlikeli bir duruma geliyor. Florya arazisinde oradaki rantın Erden Timur, arkadaşları, ona yakın olan müteahhitler veya onun karşısında onun rakip müteahhitler tarafından rantın paylaşılması konusunda Erden Timur'u yemişler. Şimdi ben çok kötü şeyler duyuyorum. Türkiye'de çok önemli, çok üst düzey olmayan bir araba firması, otomobil firmasının sahibinin bazı muhabir liderlerine araba peşkeş çektiğini duyuyorum. Bir zamanlar 15-20 sene önce Passat'lar vardı. Şimdi başka bir şeyler var. Böyle Orta Avrupa'nın, Çek Cumhuriyeti'ne ait falan böyle araba markalarının Türkiye'deki sahibinin bazı spor müdür veya muhabirlerin başı diyelim adamlara Skoda indirdiğini duyuyorum. Bunlar haybeye olmuyor. Bunların olmasının sebebi kimse kimseye, millet öpmediği şeye, süt almadığı ineğe şey vermez, ot vermez.
Ot vermez.
Şimdi bunları duyuyoruz, patlayacak. Muhtemelen biz bu konuşmayı seninle Sansürsüz Futbol'da çarşamba öğlen saatlerinde yapıyoruz. Belki birkaç gün içinde Erden Timur bir açıklama yapacak ve bu açıklamada ortalığı karıştıracak iddialar veya ifşaatlarda bulunacak. Ama şuna eminim.
Yani orada normal bir durum yok diyorsun.
Biliyorsun benim istihbarat ağım çok geniştir.
Evet.
Türkiye'de bir otomobil firması sahibi Galatasaraylı önde gelen bir adam bugün bir veya iki tane spor müdürü veya muhabirlerin başı kılıklı veya büyük bir ajansın patronu kılıklı bir spor gazetecisine Indira Gandhi yaptı arabayı. Bir araba bugün 2 bin lira. 2 milyon lira. 1,5 milyon lira. Kimse kimseye boş yere 1 lira vermez. Bir şeyler var. Bir şeyler var, ispat edemiyorum. Eğer Erden Timur'un tasfiyesinin arkasında rant, Florya arazilerinin peşkeşi, buradaki bir rant kavgasından dolayı Erden Timur'la karşı karşıya gelen ismini bilmediğimiz kişi, odak veya ticari kuruluşlar, bu iş patlarsa
Yandı gülüm keten elva.
keten helva, ortalık rezil rüsvaya döner.
Peki. Çakar'da ilk bölümü tamamlıyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere.
İnşallah Aydıncığım.